Merhaba, bu detaylı incelememize hoş geldiniz.
Merhabalar.
Bugün elimizdeki astrolojik bir analize odaklanıyoruz. Eylül 2025'te Akrep Burcu kadınının aşk hayatında, yani duygusal dünyasında neler olabilir ona bakacağız.
Evet, kaynak oldukça çarpıcı şeyler söylüyor bu dönem için. Dönüştürücü bir süreç.
Aynen öyle. Amacımız da bu metnin altını çizdiği önemli noktaları, hani o beklenen duygusal değişimleri sizin için biraz daha netleştirmek. Analizde ısrarla vurgulanan bir tema var, değişim. Ama öyle yüzeysel değil, köklü bir değişim. Adeta bir yeniden yapılanma dönemi gibi. Metin diyor ki, bu ay akrep kadını için sıradan geçmeyecek, yani duygusal bir dönüm noktası olabilir diyor. Bakalım neler anlatıyor bu analiz. İlk dikkat çeken şey güven meselesi. Neredeyse kırmızı alarm veriyor diyebilirim.
Evet, o kısım gerçekten dikkat çekici.
Analiz diyor ki, en ufak bir yalan, hatta gerçeğin önemsiz görünen bir kısmını saklamak bile büyük bir güven krizini başlatabilir.
Çok hassas bir denge yani.
Kesinlikle partnerden neredeyse radikal bir şeffaflık bekleneceği söyleniyor. Mevcut ilişkilerde sadakat sorgulanabilir, yeni tanışmalarda da karakter analizi ön planda olacakmış.
Bu analizdeki güven vurgusu bence Akrep Burcu'nun o doğasındaki derinlik arayışıyla çok bağlantılı. Yani her şeyden önce o duygusal güvenlik ihtiyacı.
Evet.
Metin de bunu ima ediyor zaten. Diyor ki potansiyel partnerler sadece dış görünüşle falan değil, asıl niyetlerinin samimiyetiyle, değerleriyle ölçülecek.
Hı hı.
Bu da aslında hani yüzeysellikten uzak, gerçek ve sarsılmaz bir bağ kurma isteğini gösteriyor.
Bu güven arayışından sonra tutku ve duygusallık meselesine gelince analiz orada da farklı bir derinlikten bahsediyor. Yani olay sadece fiziksel çekim değilmiş.
Değil değil, daha çok ruhsal bir birleşme gibi.
Evet, ruhların birbirine dokunduğu, kelimelerin yetmediği bir anlayışla beslenen bir tutku arayışı, diyor Metin. Bakışlarla, dokunuşlarla, hatta sessizlikle bile derin iletişim kurulabilecek bir atmosfer.
Kulağa çok yoğun geliyor.
Yoğun ama bir de madalyonun öbür yüzü var. Duygusal hassasiyet tavan yapacakmış. Yani incinmeye daha açık olunacak bir dönem.
E tabi bu kadar derinleşince kırılganlık da artıyor. Analiz diyor ki bu yoğun duygusal ve ruhsal bağlantı ihtiyacı karşılanmazsa akrep kadını hızla bir yalnızlık hissine kapılabilir ya da ilişkiden soğuyabilir.
Ne oluyor o zaman?
Bu da aslında bu dönemde ne kadar derin bir anlayış, şefkat ve duygusal zeka beklediğini gösteriyor.
Anlıyorum.
Metin burayı hem kırılganlığın arttığı hem de doğru kişiyle muazzam bir bağ kurma potansiyelinin zirve yaptığı bir zaman olarak çiziyor.
Peki beklentiler bu kadar yüksek, hassasiyet bu kadar fazlayken, diyelim ki mevcut ilişki bu derinliği sunmuyor. O zaman ne olacak?
İşte burada metnin bahsettiği değişim ve dönüşüm arzusu devreye giriyor sanırım.
Aynen öyle. Analiz bu konuda çok net.
Ne diyor tam olarak?
Eğer ilişki ruhu beslemiyorsa, akrep kadını eski kalıpları yıkmaktan, konfor alanından çıkmaktan veya tatmin etmeyen bir durumu bitirmekten çekinmeyecek diyor.
Yani kendi mutluluğu ön planda.
Kesinlikle. Kendi mutluluğu, kendi otentikliği. Sırf alışkanlık diye veya dış etkenler yüzünden mutsuz bir ilişkide kalmayacağı vurgulanıyor.
Bu önemli bir nokta.
Kaynağın yaklaşımı da ilginç burada. Bunu sadece bir son olarak değil, kişinin kendi gerçeğine doğru attığı cesur bir adım olarak görüyor. Ama sadece bitişlerden de bahsetmiyor. Mevcut ilişkileri dönüştürme potansiyeli de var diyor. Eğer partner bu derinlik ihtiyacını anlarsa, açık iletişimle sorunların üzerine gitmeye çabalarsa, ilişki çok daha güçlü bir hale gelebilir. Yani partnerin çabası anlayışı belirleyici olacak.
Anladım. Yani ya dönüşüm ya da yeni bir başlangıç gibi bir durum var. Peki son olarak bütün bu içsel değişim rüzgarları geleceğe yönelik kararlara nasıl yansıyor?
Metin, bu dönemin belirsizlikten uzaklaşma ve net adımlar atma zamanı olduğunu söylüyor.
Ne gibi adımlar?
Bekar akrep kadınları için bu, pasif bekleyiş yerine aktif olarak doğru kişiyi arama anlamına gelebilirmiş. İlişkisi olanlar içinse evlilik, nişan gibi daha somut bağlılık adımları ya da en azından ilişkinin geleceğine dair net konuşmalar gündeme gelebilir diyor analiz.
Yani kararlılık ön planda.
Evet, kararlılık ve sezgilere güvenme eğilimi.
O zaman genel resme baktığımızda bu analiz Eylül 2025'i Akrep kadını için bir tür duygusal yeniden doğuş ayı gibi mi konumlandırıyor?
Aynen öyle tanımlıyor. Geçmişin yüklerinden arınıp kalbinin sesini daha net duyarak cesur adımlar atma zamanı. Kaynak diyor ki, bu süreçte aşk sadece hoş bir duygu değil, aynı zamanda kişinin kendini keşfetmesi ve dönüşmesi için güçlü bir araç olacak.
O halde bugün incelediğimiz bu analize göre Eylül 2025 Akrep kadını için öne çıkanları bir toparlayalım. Köklü bir içsel dönüşüm, sarsılmaz bir güven ve şeffaflık ihtiyacı, ruhsal derinliği olan bir tutku arayışı ve geleceğe yönelik net, kararlı adımlar atma isteği.
Evet, özetle bu. Kaynak Eylül 2025'i Akrep kadını için yoğun bir duygusal hesaplaşma ve yenilenme dönemi olarak resmediyor. Bu da akla ilginç bir soru getiriyor aslında.
Nedir o soru?
Metinde bahsedilen bu içsel gerçeğe ve dönüştürücü ilişkilere bu kadar güçlü bir odaklanma varken, burcunuz ne olursa olsun bu arada, siz kendi hayatınızda bu tür otantik bir bağ kurmanın önünde duran hangi eski kalıplarınızla veya belki de korkularınızla yüzleşmeye hazırsınız? Üzerine düşünmeye değer.
Gerçekten de düşündürücü bir soru. Bu derinlemesine bakışta bize katıldığınız için teşekkürler.